Demek ki Abdülmecid Efendi halife olduktan sonra İslam dünyasına yeni halife olarak bir beyanname yayınlıyor ve bunun sonunda da burası da bence çok önemli asıl Abdülmecid Efendi İslam dünyasından karşılık buluyor. Yani Abdülmecid Efendi'nin halifeliği meselesi, yani halifeliğinin geçerli olup olmaması meselesi var.
Hımm.
Şunu görüyoruz ki o tarihlerde hakikaten hem Türkiye'de hem de Türkiye dışındaki bütün neredeyse bütün İslam dünyasından hüsnü kabul var. Yani bunu nereden biliyoruz? Gönderilmiş tebrikler var. Bir, iki, kendisine biatlar var.
Hı hı.
Tabii halifeye biat ediliyor.
Tabii.
Ve mesela Rusya Müslümanları bir heyet oluşturuyorlar ve buraya göndererek, İstanbul'a göndererek biatlarını şahsen sunmak istiyorlar. Şeylere baktığımızda, o devrin basınına baktığımızda hemen her yerden telgraflar geldiğini görüyoruz. Yani Çin Müslümanları dahil, yani Çin Müslümanlarından dahi şey var, biat var Abdülmecid Efendi'ye. Yani bir meşruiyet sorunu yok Abdülmecid Efendi'de.
Hı hı.
Bunun iki önemli sebebi var Pelin Hanım.
Hı hı.
Birincisi Hanedanı Osmani'den geliyor olması. Çünkü yüzyıllardır Osmanlı Hanedanı halifeliği devam ettiriyor. O yüzden bu imtiyaz ve bu şey devam ediyor. İkincisi de Türkiye bu halifeyi kim seçti? Türkiye Büyük Millet Meclisi seçti. Türkiye Büyük Millet Meclisi netice itibariyle tırnak içinde küffara karşı cihad edip kazanan bir meclis. Yani milli mücadeleyi yöneten bir meclis olması sebebiyle ve bunu başarıya götürmüş bir meclis olması itibariyle bütün İslam dünyasında çok özel bir yeri var.
Evet.